Ekonomiyle, paylaşımla, ekonomik ahlakla, tamam mı? İlgili söylediklerinin özeti masalı odur. Sosyal devlet.
Sosyal devlet. Bu iki başlık
Batı bunu hayata geçirdi. Tıpkı temel ibadet okumayı yapıp mektepleri mabetleştirerek hayata geçirdiği aynı.
bunu gerçekleştirdik.
Bunu da hayata geçirdi. Efendim sosyal devlet, komünizm, Allahsız, kitapsız Amerikan köpeği seni. Seni Amerikan köpeği. Sen iki rekat namaz kılmakla Amerikan köpekliğinden kurtulacağını mı zannediyorsun? Bunu bizim yutacağımızı mı zannediyorsun? Sosyal devlet olmadan Kur'an'ın dini olmaz. Emperyalizmin içerideki uşakları ve hempaları aracılığıyla yaydığının tamamen aksine sosyal devlet öyle yaydılar. Komünistlik gibi. Bugün sosyal devletin dünya yüzünde sembol ülkelerinden biri Japonya'dır. Ve Batı'nın, Batı Avrupa'nın en gelişmiş ülkeleri. Sosyal devlet ne demek? Halk için, sosyal harcamalar için bütçesinde en büyük paya yer veren devlet demek. Bakın bakalım kim yapıyor bunu? Sosyal harcamalara en çok bütçesinden pay ayıran devlet. Japonya, oradan Batı Avrupa'nın gelişmiş ülkelerine geçeceksin. Şimdi tabii çok uzun konuşmak lazım bunu. Dincilik ne yapıyor? Sosyal devleti yok edip onun yerine merhametle güdülen raiye toplumu getiriyor. Sürü. Genetik background müsait. 650 yıl raiye olarak yaşamış bir halka hitap ediyorsunuz. Raiyelikten rahatsız olmak şöyle dursun. Raiyelikten uzaklaşma ihtimali rahatsız ediyor bu toplumu. İkbal öyle diyor. Seni o hale getirdiler ki diyor. Tapacağın hazır putlar bulamadın mı? Yürüdüğün yollardaki taşlardan kendine put yapıyorsun diyor. Putsuz duramıyorsun. İkbal 1920'lerde bunu söylüyor. İslam toplumları için. Şimdi böyle bir toplum. Aldatılmadan duramıyor. Aldatmayana adam gözüyle bakmıyor. Şimdi devletin malı deniz, yemeyen domuz bu işte.
Devletin malı deniz, yemeyen domuz. Yani yemeyen aptal filan da demiyor kardeşim. Domuz diyor. Ya devletin malını Kur'an diyor ki, Maun suresi bu. 3 satır biz şu kadar. Diyor ki, kamunun haklarına tecavüz edenler dini inkar etmiş sayılır. Bunlar muntazam namaz kılsa da bunlar melundur. O namazlar lanet olur, bunlara geri döner. Şimdi bunu diyor bir kitap. Ve Müslümanlığı kimselere bırakmayan bir toplum asırlardır ne diyor? Devletin malı deniz, yemeyen domuz. Şimdi Firavun'u yazıyorum. Firavun bitti de rötuşlarını yapıyorum. Firavun baskıya gidecek. Of. Şimdi bakıyorum ona. O da korkunç bir kitap oldu. Hakikaten korkunç bir kitap. Geldi, denk geldi. Kur'an beni itiyor, kurban olduğum Kur'an. İtiyor ve görüyorum. Yani nasıl görüyorsun bunu? Şimdi son devir Osmanlı tarihçilerinden Ahmet Refik, mekanı cennet olsun. 1937'de öldü. Onun küçük bir kitabı var. Şöyle küçücük. 70 sayfa, 70 küsür sayfa filan. Zorbalar diye. Osmanlı toplumunda zorbalar. Ama ne kitap o biliyor musun? Şimdi ben onu Firavun kitabında Kur'an'ın verilerini dikkate alarak, onların ışığı altında, o ayetlerin rehberliğinde o zorbaları tarihi bir ibret tablosu halinde getirip ait olduğu yere koyuyorum. Yani kitabın neredeyse 3'te 2'sini alıntıladım.